Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz. Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz.
Kurban mutlak manada ifadesi şudur: Kendisine zekat düşen herkese kurban da düşer. Havaici asliyesinin zaruri ihtiyaçlarının dışında nisap bugüne göre tabi altın miktarıyla bir şey yapıyorduk. Diyelim doksan gram altını bulunan veya miskal hesabıyla yirmi miskal altını bulunan zekat vereceği gibi aynı zamanda kurban da keser. Bunun için bugün bu meseleyi dammucam edenler, darp edenler var. Müftülüklerde ilan ediyorlar. Yani yirmi miskal altın bugün parayla kaç para yaptığını söylüyorlar. Grama da vuruyorlar onu, söylüyorlar. Yalnız zekatla kurban arasındaki fark şudur. Zekatın üzerinden senenin geçmesi şarttır. Kurban için nisaba malik olduktan sonra sene geçmeyi beklemeden insan kurbanını kesecektir. Artık eve arsaya düşer mi onu sen düşün.